Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımız.
Osman Gazi'mizde yaptığımız gençlik çalıştayına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Osmangazi Belediyesi olarak Ticaret Borsası ile birlikte yaklaşık yedi sekiz ay önce açtığımız Gençlik Girişimcilik Merkezi'nde yirmiye yakın etkinlik yaptık. Yurt dışından AIESEC'le program yaptık. Yurt dışı gelen konukların İngilizce olarak birçok başlıkta gençlerin kendi yollarını bulabilmesi için hayatta başarılı olmuş fikirlerle hem ticari hayatta hem hayatın diğer alanlarında yükselmiş girişimcileri, iş sahiplerini ve liderlik edebilecek örneklerle gençlerimizi buluşturduk. Burada da aynı fikirle bir çalıştay yaparak aslında eskilerin çocuklara söylediği başımıza icat çıkarma, şimdi bu icat nereden çıktı dediğini biz icat çıkarmak amacıyla Osmangazi Belediyesi olarak Ticaret Borsası'nın da bize tahsis ettiği yerde birlikte girişimcilik, gençlerin ülkemizi daha ileriye taşıyabileceği icatlar, buluşlar, kendilerini daha iyi ifade edebileceği ve yön bulacağı buluşmalar yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Malumunuz Cumhuriyet Bayramımıza da bir hafta kaldı. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılını hep birlikte coşkuyla kutlayacağız. Ve Cumhuriyet'in en temel özelliği nedir derseniz, Büyük Önder'in Cumhuriyeti gençlere emanet etmesidir. Onu biz kurduk, ilelebet yaşatacak olan, ileriye götürecek olan da gençlerdir demesidir. Ve böyle bir haftada, böyle bir anlamlı haftada gençlerin de hem ülkemizi, cumhuriyetimizi, kazandığımız değerleri daha ileri götürebilmek, hem de kendi hayatlarında iyi örnekleri, başarı kazanmış her alanda insanları dinleyerek kendilerine bir yol haritası çizebilmesi açısından bu buluşmaları önemsiyoruz. Değerli hocalarımıza, katılımcılara da buraya geldikleri için, emekleri için teşekkür ediyoruz. Diğer katılımcılara da teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir çalıştay olur. Herkese yeni ufuklar, yeni fikirler, hatta yeni icat geliştirebilecek fikirler doğurur diyorum. Ben buradan ayrılacağım çünkü birkaç programım da var. Tekrar herkese saygı ve sevgiler sunuyorum.
Moderatör TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Celalettin Yanık.
Hazırım. Ee, çok değerli katılımcılar.
Girişimcilik, evet, sahip olduğunuz bir takım doğuştan gelen yetenekleriniz olacak. Hani buna e, sosyal psikologlar ve psikologlar eskilerin ismiyle meleke derdi. Şimdi yeti deniyor. Bu melekelere sahip oluyorsunuz. Evet. Ama bunun özellikle geliştirilebilir hale gelmesi bir fiil sosyal hayatın kendisi içerisinde gerçekleşecektir. Bir de e, tabii bugün yaşadığımız dünya modern, rasyonel bir dünya. Bu rasyonelitenin geçerli olabilmesi için de belirli bir takım paradigmalar ortaya konması lazım.
Üç temel zorluktan bahsetmek istiyorum. Birincisi elbette ki finansal. Bir girişimde bulunmak istiyorsa işte bireyler elbette ki bir finansal gücün olması gerekiyor. Büyüklüğüne göre değişmekle birlikte. Ama ikincisi tam olarak Celalettin hocamızın bahsettiği işte o aileden gelen bağlar. İkinci nokta burada mentorluk devreye giriyor. İşte yeterli mentorluk desteğini alabiliyor muyuz? E, bu mentorluk desteğinde de iki nokta önemli. E, birincisi aileden gelen bilgi birikimi. E, aileyle birlikte bu yola çıkacaksak eğer. Şu anda da buradaki en büyük zorluk e, yeni bir e, düzendeyiz aslında teknolojinin gelişmesiyle birlikte. E, belki e, şu anda işte kırk yaş, elli yaş üzerinde e, olan kişiler bir girişimde bulunacakları zaman babalarından gelen işte bir bakkal dükkanı vesaire bunun üzerine geliştirip e, farklı bir yapıyla farklı bir e, işte üretim tesisi kurabilirken ama şu andaki nesil e, tamamen dijitalleşme ve teknoloji üzerinde bir e, girişim fikri e, odağında.